خدت إيه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك، دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض أقوى، واحنا ويا بعض أقوى واملنا كبير. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض أقوى، واحنا ويا بعض أقوى واملنا كبير. بحير منوفي أو دمياطي دول أقرب لي من اخواتي، حلايب أهل وقرايب نادلهم روح، وأكتر حاجة فيها ميزة نشوف حبايبنا في الجيزة. يا مرحب الف خطوة عزيزة بناس مطروح. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض أقوى، واحنا ويا بعض أقوى واملنا كبير. دي فركة كعب وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها، وخد بقى عهد تعدلها. سكت كتير خدت إيه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك، دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. قوم نادي على الصعيدي والشباب الاسكندراني، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض أقوى، إحنا ويا بعض أقوى واملنا كبير. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي، والشباب الاسكندراني اللمة دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد والعدا. كلمني على الشرقوة وإحنا ويا بعض.
920, 1920, 1920.
Küçülme basın küçülme.
Tamam çık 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 çık. Mecine doğru yürüsene. Mecine doğru yürü. Yürü Mecine doğru yürü. İçinde kalan bir regule vursana. Regule vursana kanka.
Ben gideceğim.
Tamam fullledim de mage sen. Yok abi yemedi sana. Arkana gelen papaya doğru bir tur oynasan kanka. Kafan torlu. Çeliğin kafaya bir tur oyna.
SC bitti bu arada, basayım mı?
Çeliğin kafaya bir tur oyna. Çeliğe bir tek. Çeliğe bir tek. Çeliğe bir tek. Kanka bittiyse basın ya. Devam edelim burada bir tur. Saplı bu arada kanka kafan. Devam et. Taşısana bizi bir tur kanka. Taşı bizi bir tur. Taşı bizi bir tur.
Durma küre lan Okan.
Durma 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 durma. Hemen içinde kalan Biyomp oyna. Biyomp oyna. Biyomp oyna. Biyomp oyna kanka. Bırak içinde kalan Tommy Tommy Tommy. Seri dön kanka. Seri dön birliğe. Seri dön birliğe. Biyompa vur. Kafan tekrardan torlu. Tommy'ye Tommy'ye. Tommy'ye vur kanka. Hemen içine gelen papa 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 papa. Birli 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 birli. Süperli kanka. Vur birliğe vur birliğe vur birliğe. Kanka birliğe vurmanız lazım aynı anda bak. Düşmesi lazım. Saplı bu arada. Meci çekti. Tam devam et üstüne doğru. Otonoma ben bir tek aldım. Almadım saldım. Yürü yürü. Runing'e doğru bir tor uzattım. Kafana doğru bir tor uzattım kanka. İçinde kalan Runing Runing Runing. Kafanda kaldı. Birli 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 birli. Dön vur birliğe dön vur birliğe. Çok güzel çeliği taşıdın kanka. O birliği düşmesi lazım. Düştü mü bu arada? Düşmedi. Kanka gerideyim, ona bir malis uzattım. Vursana onu birliğe. O birliğe vur kanka, malisli bu arada. Vur o birliğe, vur o birliğe. Vur o birliğe, fullledim ben bir tur kanka geldiğim yerde. Kafan tekrardan saptı.
Öldü.
Hemen içinde kalan Tommy'ye doğru bir tor uzattım. Tommy'ye bas kanka. Tommy'ye bas, Tommy'ye bas. Tommy Tor'a oturdu bak. Tommy'ye bas. Tommy'ye bas. Mage'i kesecekler kanka. Tommy'ye bas. Bırakma. Devam et, devam et, devam et. Tommy'ye vursana kanka tekrardan malisli. Vur Tommy'ye, vur Tommy'ye, vur Tommy'ye, vur Tommy'ye düşsün kanka. Vur Tommy'ye düşsün. Hemen içinde kalan papaya dön.
Öldü.
Papa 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 papa. Asas asas. Birli birli birli. Birli bırakma süperli kanka. Vur. Vur. Vur tekrardan torlu kanka. Hemen onu kesteklemez içinde kalan diğer pap piyon piyon piyon. Fullledim bir tur. Pot bas ölmeyeceksin. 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 Double rap bana çık. Double rap bana çık. Double rap bana çık. İçinde kalan bir çık çık çık. Biyompa tekrardan dön. Dön Biyompa tekrardan. Birli birli birli. Birli bırakma. Birli bırakma. Tekrar saplar kanka. Vur o birliğe. Vur o birliğe. Vur o birliğe. Hemen Tommy'ye dön. Tommy tor oturdu. Tommy'ye vur. Tommy'ye vur. Tommy'ye vur. Tommy'ye. Vur Tommy'ye dayı. Vur Tommy'ye.
Hadi lan.
Öldü öldü öldü.
Hemen Ruling'e çevir. Ruling ruling. Ölme lan çelik dayı lan. Papaya dön. Papaya dön. Birli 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 birli. Süperli birli süperli birli süperli. Birli bırakma. Mecine doğru koş. Mecine doğru koş. Gel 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 gel. Double rap gel. Fullledim bir tur. Double rap gel. Double rap gel. Double rap gel. Düzde kal kanka. Düzde kal. Arkana bir 75'in varsa dön. İçinde kalan Biyompa dönsene. Biyompa dön. Dön birliğe. Dön birliğe. DB'si var. Malisi var kanka. Vur şu birliğe. Vur şu birliğe. Vur şu birliğe.
Öldü.
Kafan torlu. Tommy'ye devam et. Tommy'ye devam et. Tommy'ye devam et. Tommy torlu oturdu. Çeliğe ben bir tek aldım. Pot bas çelik. Ölmeyeceksin dayı. Ölmeyeceksin dayı. Kafan saplı. Devam et. Bırakma Tommy'yi kanka. Bırakma Tommy'yi. Bırakma Tommy'yi. Tekrardan DB'si var. Bırakma Tommy'yi. Tommy'yi bırakma kanka. DB'si var. Malisi var bak kanka. Vur açıktan. Vur açıktan. Rotası ben bir tek aldım. Pot bas. Ölmeyeceksin dayı. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin.
Öldü öldü öldü.
Kafan torlu. Kafan torlu. Tekrardan devam et. Toru oturdu. İçinde kalan ruling. Arkada kalan ruling. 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 Ruling'i bırakma kanka. Bırak içinde kalan bir yere dönsene. Bir yere dön. Dön şu var bir target'tan çıkar kanka. Dön şu var target'tan çıkar. Rotası bir tek. Rotası tek. Aldım tekini dayı. Aldım tekini. Mage, ölmeyeceksin. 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 Mage'nin çektiği yerde devam etsene. Mage kafana bir tor uzattım kanka. Mage'nin kafaya oynasana bir tur. Torlu bu arada kanka. İçin saplı bu arada. İçinde kalan papaya dön, papaya dön, papayı bırakma kanka. Bırakma papayı. Bırak içinde kalan Tommy, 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 Tommy. Seri çevir Tommy'ye kanka. Malis'te. Hemen ruling'e çevirsene. Ruling, Ronnie, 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 Ronnie. Kafan torlu kanka. Bırakma o birliği. Tora oturdu bu arada. Oturdu Tora kanka. Oturdu Tora.
Papa'ya arkada kalan Tommy'ye dön, tekrardan dönsene kanka. Tommy'ye bir malis uzattım buradan. Mage'in kafasına bak. Vur. Malisli kanka. Vur malisli, vur malisli, vur malisli. Vur kafasına bir sap verdim. Vur. Vur saplı kanka. Mage'ye bir tek alacağım ben. Koşuyorum Mage'ye doğru. Tekrar torlu kafası.
Kürünü ben aldım.
Mage'ye bir tek, Mage'ye bir tek, Mage'ye bir tek, Mage'ye bir tek, bir tek ben aldım. Bırakma. Bırakma, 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 bırakma. Kafan tekrar saplı.
Öldü öldü öldü.
Tekrar saplı. Tekrar saplı. Koş, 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 koş. Durma, koş durma. Beni taşıman lazım bir tur kanka. Şuradan takıldım bir yerlere.
Aldım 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 aldım, merak etme.
Fullledim bir tur, fullledim bir tur, fullledim bir tur. Durma, durma. Biyompa çevirsene. Biyompa çevir, biyompa çevir, biyompa çevir. Kafan torlu kanka. Rota sıkın kafaya bir tur oynasana kanka. Tor düştü bu arada. Tamam çok güzelsin abi. Çıktım bir çok güzel, çok güzel. İçinde kalan Tommy'ye dönsene. Tommy'ye dön. Dön Tommy'ye. Tommy Malisi kanka.
Tamam aldım kürünü, durma.
Fullleyeceğim bir tur. Mage ölme lan. Ölme, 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 ölme. Mage'nin kafaya bir tur oynasana kanka. Mage'nin kafa saplı. Tommy'ye oyna. Tommy'ye oyna. Tommy'ye oyna. Tommy'ye dön. Tommy'yi bırakma kanka. Bırakma Tommy'yi. Öldü, öldü, öldü. Aslan amca bir tek, Aslan amca bir tek, Aslan amca bir tek, Aslan amca bir tek aldım.
Öldü öldü.
Geliyorum kanka oraya doğru. Aslan amcanın kafaya doğru. Kafan şimdi torlu, içinde kalan Papi, Papi, Papi. Papi toru oturmadı. Papi toru oturmadı.
Okan Kürüket.
Papi'ye demet, Papi'ye demet, Papi'ye demet. Papi DB'si var. Malisi var kanka. Vur Papi'ye, vur Papi'ye, vur yıkıldı, vur yıkıldı. Vur yıkıldı. İçinde kalan Tommy'ye dön şimdi. Tommy süperli kanka. Vur Tommy süperli, vur Tommy süperli, vur vur vur. Vur fullledim, yıkılması lazım vur.
Öldü öldü öldü.
Hemen içinde kalan bir, bir, bir. Varıyor'a bir tur dönsene kanka. DB'si var. Malisi var. Vur varıyor şu bir tur ya. Vur ölsün lan.
Süperli.
Vur lan.
Süperliyim lan.
Kafan torlu kanka. Kafan torlu, çıksana bir tur. Çık çık çık, bana çevirdi. Çık. Çık bana oynatıyor kanka.
Oğlum adam asit atıyor.
Çık çık bana çevirdi. Amanım SC'lerimi ben niye basmamışım? Çık. Al beni kanka. Al beni, aldım tekimi, aldım tekimi.
Kanka yok, başka dibindeyim.
Kürünü aldım, kürünü aldım, kürünü aldım.
Kafan saplı, kafan saplı, kafan saplı, kafan saplı.
Fazla kür lazım.
Mege yöne, Mage yöne, Mage'nin kafaya bir tur, Mage'ye bir tek aldım, Mage'ye bir tek aldım.
Kör attım arkanı.
Mage'nin kafaya tor uzattım, Tommy yöne kanka. Tommy yöne, Tommy yöne. Tommy target'ta bu arada. Tom... Amanım gerideyim ya, gelemiyorum oraya doğru. Şimdi geldim de.
Alacağım alacağım alacağım, sakin.
İçinde kalan Tom... Tamam şimdi Tommy tekrardan Malisi kanka kafanda. Vursana şuna bir de. Vur şu birliğe kanka.
Kür lazım.
Eronak çek.
Vur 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 vur. Vur saplar kanka vur.
Nak kür.
Vur. Devam et. Geldim bir turda gerideyim şu anda kanka. İçinde kalan bıraktım bir yer.
Sabahtan beri sesim kapalıymış.
İçinde kalan papaya dönsene, papaya dön.
Fulledim.
Amanım rotası düştü ya. Fullledim bir tur, pot bas pot.
Kür.
Abi incir mi yediniz lan, ne oldu?
SC'ler bitti kanka herkesin.
Abi bassaydınız ya. Niye basmadınız?
Basın basın. Kürünü aldım.
Fulledim bendeler.
Bastık bastık.
Neyse bir tek aldım.
Kürünü aldım.
Aldım.
Tam double rap gel, double rap gel, double rap gel. İçinde kalan Tommy, Tommy, Tommy kafanda kaldı. Vur birliğe, vur birliğe, vur birliğe yıkıldı. Vur, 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 vur. Vur geri çıkaraktan bırakma.
Sür sür sür. Sırtını döndürtme ya.
Valla nasıl düşmüyor ben de anlamadım ama.
Tamam gene bayağı aldık da. Kanka meşleri devam etsene. Arkada kalan LRMC vur, LRMC vur. Tika mıdır, bak Hulü müdür nedir? Vur şu hemen şeye dönsene bir preste kanka. Biri preste dön, biri preste dön. DB'si var, Malisi var. Mage'e çevirsene. Mage'in kafa torlu kanka. Falcon Tika'nın kafa torlu. Aman hem çok gittiler ya. İçinde kalan Falcon'a vur. Falcon birliğe vur, birliğe vur kanka. Geri gelsene. Meşleri de çevirecek. İçinde kalan Asas'a bir 75 ver kanka.
Maris de Maris de Maris de.
Tam vur o Asas'a kanka. Malisliymiş. Vur vur vur. Vur kanka.
İçeri kaldım kürün durma.
Hemen Warrior'a döndüm kanka.
Yürü.
Warrior'un DB'si var. Malisi var kanka. Patla Warrior'a, patla Warrior'a, patla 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 patla. Çok geri gitti ya. Tam yürü üstlerine kanka.
Şu LD'yi kesemiyoruz mu ya?
Kimi kanka?
Şu ezik GC var bak şurada.
Öyle.
Tam git Filistin 3 3-5 otur kanka kafasına. Git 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 git. Git git git.
80 açtım.
Git kafan torlu kanka git.
Şimdi açtım. Şimdi açtım da meşlere geliyor.
Atamadım atamadım. Bendeler bu arada kanka. Öldüm amına.
Çek hemen şeyi.
Ona öyle düşmedi.
Kafan torlu kanka da. Bir tur geri gelmeniz lazım. Şu target'ı bozmamız lazım. Gel. Aslan amcayı kovalıyorlar burada. Aslan amcanın kafada kalan over'deye dönsene kanka. Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur. Vur birliğe kanka. Vur birliğe, vur birliğe, vur birliğe, vur birliğe, vur birliğe. Vur birliğe kanka. Saplar bu arada vur. Hemen içine kalan diğer asası çevireceksin. Çıksana bir tur. Koşu yolunu koru, koru kanka. Birliğe devam etsene tekrardan. Birliğe tekrardan devam et. Malis kanka vur. Vur birliğe, vur birliğe, vur birliğe, vur, vur, vur. Vur araba taşırsın kanka. Tam içinde kalan o birliğe tekrardan dön. Tam içinde kalan diğer asas. Orzu müdür nedir? Vur kanka birliğe vur. Asasa vur, asasa vur.
Ares attım bir daha.
Tam fullledim ben bir tur. Kafan torlu kanka. Birliğe doğru bir tor uzat.
Mustafa bir tur toplu da.
Kanka var.
Bir daha yok.
Tamam şu şeye vursana.
Attım attım.
Lady'ye vursana kanka. Lady'ye vur. Lady'ye vur bak CC'leri. Lady'ye vur kanka. Lady'ye vur. Lady'ye vur. Lady'ye vur kanka. Lady'ye vur. Lady'ye vur kanka. Lady'ye vur. Saplar bu arada. Saplar bu arada. Bırakma Lady'yi kanka. Lady'nin kafası torlu kanka. Beni taşısana bunu. Bana çevirdiler kanka. Çok güzel. Hemen tek bir kürümü aldım da sıkıntı yok. Hemen gelişine Asas'a dönsene.
Ako beni çeksene.
Dön Asas'a. Dön bir Asas'a. DB'si var. Malisi var kanka. Vur. Vur kanka. Fulleyeceğim bir tur. Pot bas. Amına koyayım alamadım. Şimdi alacağım. Tamam aldım. Kafan sap vereceğim dayı. Kafana
10 diye attım ben sana
3
bir sap vereceğim.
Kürdat.
pres ben ikisini de tutuyorum, sen oynat.
<laughs> Tamam 3 play.
Atsana CC'yi atsana bak.
3 pres ben ikisini tutuyorum
Ona.
Gel bak gel gel
kanka.
Tamam tamam dayı.
gel gel. Gel şu CC'yi oynamanı istiyor.
CC oyna dayı. Oyna şu CC. Oyna şu CC. Oyna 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 oyna.
Kür.
Anasını çektim onu.
Oyna oyna kafası torlu kanka.
Aldım bir oka.
Fullledim bir tur.
Kür.
Tamam. Fullleyeceğim fulleyeceğim. Pot bas. Pot bas ölmeyeceksin Nirvana. İçinde kal. Yürüsene kanka o Birli Press'te bir tur. Yürü şu Birli Press'te 3-5 otursana dayı şu Birli Press'te. Otur şu Birli Press'te 3-5'e ya. Otur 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 otur.
Kür.
Otur DB'si var Malisi var kanka bak. Birli Press düşerse hepsi düşecek. Otur Birli Press'in kafaya. Otur otur otur.
Kür.
Fullledim ben bir tur otur. Çıkma sana çıkma çıkma.
Kare takıyor %100 ya.
Nirvana'ya bir tek aldım ben. Nirvana'ya bir tek aldım. Hadi düşsün.
Tamam
Kür düştü.
Tamam şimdi öbür amputeye çevir.
öldü öldü öldü. Diğer köye.
Amputeye çevir. Şeye vur. Arkadaki dolly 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 dolly'e git. Dolly'e git. Dolly'e git. Dolly'e git. Dolly'e git.
Aldım oka.
Tamam. Dolly'e git dayı. Dolly'e git. Dolly'e git. Dolly'e git. Kafası torlu kanka.
Kür.
Tam fullleyeceğim bir tur pot bas.
Toplu çevir.
Fullledim bir tur. Fullledim bir tur. Fullledim. İçin saplı kanka. İçin saplı. Düşsün o adam. Düşsün o adam dayı.
Kür.
Nirvana'ya bir tek alacağım. Pot bas Nirvana. Ölmeyeceksin dayı. Ölmeyeceksin. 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 Düşsün adam artık. Hadi son bir skill hemen hemen içine kalan Billy var öldüm.
Öldü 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 öldü.
Billy var öldüm kanka.
Amar Fevanesi vur.
Billy var öldüm. Billy var öldüm. Abi öbür prese tamam. O prese çevir. O prese çevir. Çevir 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 çevir.
Çevir çevir alsın ama.
Varıyor da düş.
Red One. We c'est la vie, la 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 la. Ouais, c'est la vie. Ah, eh oui, c'est la vie. راني ما نادم على الايام مهما تكوني بعيد عليا، راني ما نادم على الايام هضروا وانا فيك وفيا. لازم الجرح يضرب الدواء. سهرة تكون جميلة يا الحبيبة أو لا إله إلا الله. C'est la vie، لا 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 لا. Oui c'est la vie، لا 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 لا. C'est la vie، لا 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 لا. Oui c'est la vie. جاني بالشرب الخفية وقال لي على اللي بيا، وقال لي انت نية غير راها نصرانية. لازم الجرح يبرى بالدواء. سهرة تكون جميلة يا الحبيبة أو لا إله إلا الله. C'est la vie، لا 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 لا. Oui c'est la vie، لا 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 لا. C'est la vie، لا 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 لا. Oui c'est la vie. هذه ليلة وألف ليلة، On va s'aimer pour toute la vie.
Yürü buradan. Bir tık yürüsünler ona doğru kanka. Oğlum bunlar iki parti ya. Yürü önüne doğru kanka.
Oynarız ya. Ne olacak ya?
Yürü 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 yürü. Yürü kör geldi amanım.
Kür aldım ya sana.
Allah'ım yarabbim.
King of Nevis.
Daha besmelesiz kör geldi ya. Yürü kanka yürü.
Aldım bir kadar.
Yürü. Bir daha fulleyeceğim. Almadım.
Akaya kür.
Tamam devam et. Önüne arkada kalan Manifesto'ya vursana kanka. Vur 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 vur.
Aykut tek.
Kujo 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 kujo.
Attım attım kür. Sıkıntı yok.
Yürü arkada kalan Frost'a vursana kanka. Billi billi billi. Billiye vur. Billiye vur. Önüne doğru bir tor uzattım. Önün torlu kanka.
Çok arkadayım ben 10K'ya koşacağım.
AVL.
Bas fulledim ben. Fulledim bir tur. Fulledim bir tur. İleri doğru sap verdim kanka.
80 açtım oyna bunlara ya.
İleri doğru sap verdim. Devam etsene önüne doğru.
80 açtım oynasana şunlara.
Agresif Atakır kes kanka. Atakır kes. Atakır sağda kalan agresif çift kaldı içinde bak. Devam et agresife kanka. Atamadım bir şey bu arada ona.
Öldü öldü.
King of'a vur kanka. Şimdi Malis'i King of. Düştü Malis'i bu arada King of'un. Oğlum ton atmayın lan. Biz...
Şehzade ölsün lan. Ölmedi.
Devam et oraya doğru. Durmuyorsun. Arkan ırk geliyor bak. Durmuyorsun. Arkan ırk geliyor kanka. Durmuyorsun. Oraya çamı temizleyerekten yürüyorsun. Oturma ben bir tek aldım. Durma dayısan. Durma. Durma. Ata kesme. Ata kesme. Ata kesme. Devam et oraya kanka meşterler. Meşterler devam et. Meşterin kafaya mele atlayacak. Kalma orada. Kalma. Meşterin kafada kalma. Saplı bu arada meşterin kafa. Oğlum yıktı meşter arkaya amına koyayım ya. Sağda kalan zolmayı kes. En sağdan tepeden düşen okçulara vursana kanka. Birliğe doğru. Birliğe doğru. Devam et. En sollu meştere çevirsene. Yola çevir. Yola çevir. Yola çevir. Meştere doğru tor düştüm kanka. Ayıkla buradan meştere. Ayıkla buradan meştere. Geri çıkaraktan. Fullledim bir tur.
Fullledim bir tur kanka. Durmuyorsun. Arkana bir tur Z target daha dönsene kanka. Dön arkana bir tur Z. Rotas'ta ben bir tek aldım. Rotas'ta bir tek aldım. Durmuyorsun. Bir 1900'ün destekledim etleri fullleyelim kanka. Sağ dibe devam etsene kanka. Bırak siktire sollu yola çevirsene. Yola çevir. Yola çevir. Yola çevir. Yürü meşlere bizimkiler yıkacaklar yoksa. Yürü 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 yürü. Yürü şimdi torlu kanka. Sağ mele atlayacak bu arada. Vurdun bir tur geri çıktın kanka. Vurdun bir tur geri çıktın. Durma. Durma mevze çevirdi. Fullledim bir tur durmuyorsun. Durmuyorsun. Yürü kanka. Yürü durma. Yürü rotasız alsana kanka. Rotasız al target'tan. Rotasız al target'tan. Arkadan gelen Billy var dönsene gelişine bir tur oyna kanka. Geri çıktı bırak siktir et. Arkadan gelen JRJO'ya çevirsene. Mecne mecne. Süperli kanka. Vur JRJO'ya. JRJO'ya vur kanka. Apos'a vurdu amına. Apos mu geldi orada?
Öldü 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 öldü.
Yürü presine, yürü presine, bastırma resine, bastırma resine, bastırma resine.
Çektim manasını.
Koş kafasına mantalaya. Mantala değil kanka galiba bu arada. Kafası torlu.
Önemli değil.
Bırakma, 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 bırakma. Atmadım bir şey, atmadım. Şimdi malisti kanka. Kes onu.
Bir daha çektim.
Kes, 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 kes. Kalanları <laughs> kes kanka, kes.
Oğlum ne oynadık
Tamam çok güzel. Arkana bir sap verdim buradan bir tur kanka.
Vura vura git, vura vura git. Z'den.
Bizim meleton mu atacak? Amına koyayım ben scream şey yedim ben de ice yedim bu arada kanka.
Ölümüne vurdur lan Ziya.
Aldım aldım seni kanka.
Öyle.
Tamam vurduracağım dayı, vurduracağım, vurduracağım.
Sürmeye bas, sürmeye bas.
Ağaç arkası, ağaç arkası, ağaç arkası. Çık sağlı, çık sağlı, çık sağlı, çık sağlı, çık sağlı, çık sağlı.
Mage ölecek. Onu al.
Çık sağlı, çık sağlı. Alacağım yok kanka. Pot bas, pot bas, pot bas, fulledim, pot bas, fulledim.
Kör verdim kanka.
Sağ dipten yürüsene kanka. Yürü, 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 yürü. Yürü arkadan sıkıştıracaklar.
Kitim.
Kürünü aldım.
Ananı avradını ya. 1920 aldım da şeydeyim, target'tayım ya.
Sana da kür aldım.
Kafan torlu, kafan torlu, solu, sol uzattım kanka.
Sana da kür aldım.
Tam kafan tor.
Aldım seni kanka.
Mage çekti.
Onu al.
Alamadım.
Asaslar
Aldım, aldım, aldım diyeceğim.
Minör mü?
Yok amına koyayım ya. Kanka çekmeseydin.
Asaslar girdi.
<laughs> Oğlum bu ne
Falan var kanka. Yürü yürü buraya ekleriz da. Buraya ekleriz. Buraya ekleriz da. Yürü devam et, yürü devam et. Yürü. En solda kalan mage'ini blinkledi, boğula uzadı. Siktir et devam et. Presti kessene kanka. Kes presti. Kes presti de kes. En sağın şey hayırlılar geliyor kanka. Sollu suya çıksana. Bir tur fullledim. Bir tur fullledim kanka. Suya doğru yürü. Yürü suya doğru kanka. Yürü suya doğru. Velara minör tut. Velara minör tut kanka.
Kürünü aldım ben.
Ot, siktir o tamam kaldı.
Aldım ben beyleri.
Tamam, gelişini oynasana kanka. Gelişini oyna. Buradan gelişini oyna. Gitmiyorsun. Gitmiyorsun. Kafamda kal. Kafamda kal kanka. Guard atsana bir tur. Aç bir guard. Aç bir guard.
Arkan kör kanka, arkan kör.
Tamam fullledim bir tur. Fullledim bir tur. Önüne doğru bir tur uzattım kanka.
Attım guard kanka. Guardın içine
Patlatsana prestini. Patlat prestini kanka. Patlat prestini. Prestini patlat. Ben de körüm bu arada. Fullleyeceğim bir tur. Pot bas.
Öldü öldü
aldım, aldım ben seni.
Pot bas fullledim bir tur.
öldü öldü.
Pot bas fullledim. Pot bas fullledim. Tamam devam et. Yürü üstlerine doğru kanka. Sapla başlayacağım. Yürü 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 yürü. Yürü saplı saplı.
Anasını çek.
Yürü kafan torlu kanka. Atakır kes. Atakır kes. Atakır kes. Kafan torlu. Bir tur fullledim. Tamam yürü.
Aldım seni geri.
Kanka almasaydın sıkıntı yok.
Sonra atlar.
Devam et önüne.
<laughs>
Tamam ben tek kürümü aldım.
Arkan da geliyor.
Mage'ye bir tek, Mage'ye bir tekli minör tutsana. Mage'ye minör tut, tekli kürünü alacağım ben.
Kürünü ben aldım. Devam et devam et.
Aldım aldım aldım. Dön arkana, dön arkana, dön arkana. Yola devam et. İçine kalan Bilye vursana. Bilye vur, bilye vur, bilye vur, bilye vur. Seri vur, seri vur. Devam et önüne. İçine asaslar geri, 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 geri.
Asaslar.
Yere açıldı kanka ya.
Kör.
Fullledim bir tur.
Kör attım.
Kanka arka beni taşsana, beni taşsana, beni taşsana. Tasap veremedim ya. Bas küçülmeni abi, bas küçülmelerini abi.
Aynen.
Bas küçülmelerini dur hatta yürü önüne abi. Yürü sıkıntı yok abi. Sumoto doğru. Şu Warrior'a kanka direkt süperini vereceğim. Patla kanka Warrior'a direkt. Süperli.
Saplıyız.
Malisti kanka vur. Vur vur vur. Saplamışsın kanka.
Elim yok.
Tamam.
Sana bir tek alacağım dayı.
Aldım.
Dönsene içinde kalan Simo kanka. Vur Simo.
Aldım yok ha.
Vur Simo kanka. Tam çok güzelsin. Önüne doğru bir tor uzatacağım. Devam etsene önüne kanka. Önün torlu. Atamadım. Elim kırıldı. Çık bir tur geri kanka.
İçindeki bana iste.
Kafan şimdi torlu.
Varıyor bana iste.
Şimdi torlu. Şimdi torlu. Devam et o varara. En soldan giren asasa diyebet diyebet içinde kaldı.
Gerizekalı.
Billi billi billi.
Aldım 10K.
Diyebet diyebet diyebet. Arkana bir sap vereceğim. Durma kanka.
Çelik.
Saplar. Saplar.
Çelik tek yedi ya.
Fullleyeceğim bir tur. Pot bas. Fullledim fullledim fullledim.
Kür.
Alamadım. Şimdi alacağım kanka. Çıksana bir tur geri. Çık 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 kanka çık. Çık durma. DK yoluna doğru yürüsene kanka. Araba benim tek alacağım. Araba tek aldım kanka gitti yerde.
Sana kür aldım.
Al beni dayı.
Aldım 10K ben. Kür.
Al beni dayı. Al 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 al. Tamam dayı. Gelin lan.
Çelik de gelmez ki.
Gelin gelin. Gelecek onlar.
Gelmez gelmez.
Gelin. Onlar gelecek gelecek. Dur, acele et.
Solda solda şeyin arkasında.
Gördüm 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 abi gördüm.
Küçülün beyler. 62 durat.
Gel abi. Bekliyorlar kanka.
Amına kodum be.
Geliyorlar. Gelişine bir tor uzattım oynasana kanka arkana.
Kür.
Kafan saplı kanka. Devam et. Hemen içinde kalan Donto dönsene kafanda kaldı. Vur Donto kanka. Vur Donto kanka. Vur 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 vur.
Kür.
Vur. Alman lazım hoca beni.
Okçu parti de sıkıyor bu arada.
Aldım bir 10K'da.
Durma bir turda ben fullledim kanka.
Mustafa kürünü aldım.
Arkana bir tur atamadım bendeler.
Kür aldım ben gittiğim yerde. Sana tek attım ben turda.
Tam ben bir talya taktım dayı.
Attım sana turda. Kür aldım.
Arkana bir sap verdim. Arkana bir sap verdim. Veremedim. Hala bendeler.
Aldım bir 10K.
Hala bendeler.
Alamadım. Şimdi aldım.
Bir de ben alacağım da dur bakalım. Almadım. Saldım. Arkana bir sap vereceğim kanka.
Sana tek.
Arkan saplı.
Mustafa aldım kürünü.
Kafan torluk atamadım.
Ben oynatırız.
Kür attım beyler.
Ya
Dışarı doğru
Birden
Bir 10K'da.
çıkar. Hepsi geliyor. Çık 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 çık.
çöküyorlar ya. Çık bakayım. Arka kuleye doğru çıksana kanka. Çık arka kuleye doğru çık.
Ne oldu ama bunun müzikleri ya.
kanka o fight'ı salma lan. Vur amına kodum.
Dur dur döneceğiz şimdi.
Kanka salmıyor zaten de.
Aldım bir 10K. Sana
Şu içinde kalan varyo'ya bir tur vursana kanka.
Kafayı yemişler bunlar
Vur şu
kür.
ya.
varyo'ya bir tur ya. Vur şu varyo'ya bir tur ölecek dayı. Vur Allah aşkına vur vur. Vur kafan saplı. Atamadım. Amına koyayım
Gidiyor.
80 açtım.
amma elim kırıldı bugün de ya. Tövbe yarabbim günaha gireceğim ya.
80 açtım. Aldım 10K.
Kafan torlu.
Duratla 80'i.
Kafan torlu kanka. Durat da 80'lere. Durat da Durat da fullledim bir tur.
Kür.
İçinde kalan Sultan'a bırak en sağda kalan okçu oynasana Lefer kanka.
Bu da kür. Demiyorum.
Kafanda kaldı. Billi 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 billi. Vur billiye kanka. Vur billiye kanka. Vur billiye kanka. Vur. Vur düşmesi lazım dayı. Rotas'ta ben bir tek atmadım.
Aldım 10K. Kür attım.
Bey içinde kalan beyefendiye gelsene.
Mob içinden çıkar.
Gel şuna.
Piç ya.
Gel şu beyefendiye kanka. Gel şu beyefendiye. Gel beyefendiye.
Okan'a tek.
Gel beyefendiye. Fullledim bir tur pot bas. Pot bas.
Kür.
Aldım onu kanka. İçi sap, içi sap, içi sap, içi sap. Kafan torlu kanka. Yürüsene mecine kanka.
Kür.
Yürüsene mecine kanka. Arkada bak arkada. Guard içi Artinli kanka. 72'lerekten.
Aldım 10K.
Koş 72'lerekten. Rotas'ta bir tek aldım ben.
Okan'a kür.
Bırakma kanka.
Attım ben Okan'a kürü.
Bırakma bırakma bırakma. Tekrar torlu kafası kanka. Onun kafası tekrar torlu bak.
Okan bir tek.
Gidiyor.
Tekrar torlu.
Okan'a kür.
Öldü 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 öldü.
Öldü öldü.
O fullledim gitme mecine otur. Pipresine otur. İçine kalan psiko mudur nedir bak. Billi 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 billi.
Tuttum.
DB'si bu mu bilmiyorum da. Vur
Ne o?
Bu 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 bu
kanka şuna.
O dur
bu bu bu. Öldü
Vur vur.
aldım 10K.
öldü öldü.
Tamam kes şunları da kanka.
Siktir git.
Kafası torlu. Oturuş peşe kalanları da kes.
Kür.
Kes. Sana bir sap vereceğim.
Çık geri geç.
Kanka beni bir tur taşıyabilsen taşı süperli bu arada.
Aldım 10K.
Şey saplar kanka.
Arap kür.
Kadar kür.
Arkan saplı.
Aldım durma.
Durma.
Gel içine bir tur döneceğiz kanka var Melih'e. Dön bir tur torlu kanka.
75 at arkaya.
Torlu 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 torlu.
Aldım kürünü, durma.
Hemen içinde kalan bir uç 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 uça vur. Bırak en önde kalan şeye çevirsene diğer birliği. Vur kanka çok güzelsin. Ya bir geri gelsene kanka gel. Gel bu Felo'ya biz Felo'ya oynamayacağız herhalde. Felo gidecek gibi çocuklar. Ne diyorsun?
Öyle öyle kanka.
Yere düştü.
Öldü oğlum fena.
Böyle düştü.
Düştü mü? Oğlum niye söylemiyorsun?
Uzi
Arap kaç tane içtin amına koyayım ya.
Düştü.
Tamam tamam çık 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 yoldan çıksana. Arkada kalan asasa billah asasa billah asasa billah asasa. Dön vur kanka.
Bana işte billah.
Vur billah asasa. Vur billah asasa kanka.
Kür.
Alırsan ben ölmem dayı. Çok güzelsin. Durmuyorsun. Fulledim bir tur.
Aldım 10K.
Fulledim bir tur. Fulledim bir tur. Arkana bir sap vereceğim. Hasan
Arap kürünü
Kür.
amca.
aldım. Durma.
Arkan saplı kanka. Oğlum kaç parti koşuyor bize ya? Durma durma.
Hepsi bize koşuyor ki başka fark yok.
Durma durma amına koyayım.
Aldım kürünü, durma. Durma durma durma.
Kafan torlu, kafan torlu atamadım, atamadım,
Kür.
Atamadım.
atamadım, atamadım.
Çok iyi.
Mike tek çekti. Fullleyeceğim bir tur. Pot bas fullledim. Pot bas fullledim.
Bıraktım.
Pot bas fullledim.
Arap kürünü alacağım, durma.
Arkana bir tor vereceğim. Araba kafaya bir tor verdim. Oynasana bir tur kanka. Torlu arkana bir tur oyna. Arkana bir tur oynayaraktan çık.
Vurmuyorum şeye.
Arap aldım kürünü. Durma.
Çık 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 durma durma.
Kür.
Büyümüşe vur. Bozoya vur. Bozoya vur. Bozoya vur.
Ben gittim.
Aldım bir 10K.
Bordo tekrardan Malis'te vur. Fullleyeceğim bir tur. Pot bas.
Alamıyorum ya.
Fullledim fullledim fullledim. Sıkıntı yok. Arkana bir sap vereceğim dayı. Veremedim. Taşsana beni bir tur kanka. Taşı beni bir tur.
Çok arada kaldım ben.
Taşı beni bir tur.
Kürünü aldım.
Taşı bir tur.
Al, ben de aldım.
Arkana bir sap verdim. Arkana şimdi saptı kanka. Veleri taşı. Taşıyabilirsen. Minör tutsana kanka Velere. Kafan torlu. Arkana bir tur oyna.
Aldım bir 10K.
Arkana bir tur oyna. Çok güzelsin.
Toplu dönüyorum.
Aynı düzden koşuyorsun. Düzden koşuyorsun. Düzden koşuyorsun. Mecine doğru koş.
Aldım kürünü. Durma.
Araba minör tut. Araba minör tut. Araba minör tut. Ya kanka araba.
Tamam devam et devam et devam et.
Tamam tamam sıkıntı yok. Arkana bir tur uzatacağım. Kafan şimdi torlu. Oyna arkana bir tur daha al beni kanka.
Buff yok buff yok.
Yeni aldım kür.
Toplu çevirirsin.
Olur olur olur. TC yok aslında.
Kesiyoruz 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 kesiyoruz. Devam et.
Ananı sikeyim, LR yediğim yere bak orospu.
Tamam otonoma bir tek, otonoma bir tek, otonoma bir tek.
Kürünü aldım.
Araba için bir daha ona duracağım. Ah be. Arkana bir sap verdim.
Beyler durmayın. Devam et.
Arkana bir sap verdim. Arkana bir sap verdim.
Allah olsun, tövbe tövbe.
Oğlum sweet bitti lan. Sweet bastım ben
Tövbe tövbe
Aldım kürünü.
SC
Sivitini atın.
tövbe.
bastım, SC bastım, SC bastım, SC
Bastım seni.
Kürünü aldım kürünü aldım.
bastım, bastım, SC.
Durma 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 durma. Devam.
Durmuyorum, durmuyorum, durmuyorum. Arkana bir tor uzatacağım. Kafan şimdi tor. Düştü kanka. Vur, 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 vur. Ben bekliyorum ya.
Beyler öldü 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 büyümüş büyümüş.
I see them.
Devam et devam et devam et devam et.
Al beni, al beni, al.
Ben yokum hala orada.
Durma durma durma. Tamam sıkıntı yok. Durma durma.
Kanka safe bir yere geçsem çekeceğim.
Ananı
Telefon aldım.
Aha safe.
sikeyim ya.
Çok iyi oldu.
Lan Oko beni niye burada bıraktın lan?
<laughs>
Şerefsiz Oko. Adamlar hepsi götünden geliyor.
Adamı önümüzde lan.
Kanka.
Deinem Dämonen der Nacht hörst du mein Flehen, spürst du die Macht in mein Herz zu sehen. Dämonen der Nacht, tanze mit mir und lass mich in deinem Arm erfrieren.